Beşiktaşlılar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Beşiktaş'ımızın olağanüstü genel kuruluna sadece 4 gün kaldı. Adaylık sürecinde tüm Beşiktaşlılarla bir araya geldik. Görüşleri dinledik, önerileri de not ettik. Hepimizin en büyük ve ortak dileği Beşiktaş'ımızın yaşadığı bu zorlu süreci geride bırakarak saha içinde ve saha dışında eski gücüne kavuşması ve camiamızı mutlu edecek başarılara yeniden ulaşmasıdır. Bizler bunun için buradayız. Son zamanlarda yaşananlar bize bir kez daha gösterdi ki camiamız bu saatten sonra yanlış seçimler, yanlış tercihler yaparak kaybedecek tek bir dakikası bile yok. Bizler göreve geldiğimiz andan itibaren gücümüzü, aklımızı, kaynaklarımızı ve en önemlisi zekamızı, bütün imkanlarımızı Beşiktaş'ımızın hizmetine sunacağız. Futboldan başlayarak mali yapıya, gelirlerimize, iletişim konusuna, tesislerimize kadar hepsine tek tek el atacağız. Her konu başlığı için ayrı ayrı çalıştık. Her ayrıntıya Beşiktaş'ımızın bir ihtiyaç ve beklentisine hakimiz. Her biri için söyleyecek çok sözümüz var. Yapacak da çok işimiz var. Bugün bu amaçlarla yola birlikte çıktığımız yönetim kurulu arkadaşlarımı sizlere tanıtmak istiyorum. Yönetim kurulu kadromuz alanında uzman, Beşiktaş'ımız için gecesini gündüzüne katabilecek değerli isimlerden oluşmaktadır. Her birinin bugün de gelecekte de Beşiktaş'ımıza büyük katkılar sunacağına ve büyük katkılar yapacağına inanıyorum. Şimdi kendilerini teker teker sizlere tanıtmak ve sahneye davet etmek istiyorum.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederiz. Sayın Turgut Koç, 2003 yılında Koç Büro Mobilyalarında iş hayatına atıldı. 2021 yılında iş geliştirmeden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak atandığını, görevine halen devam ettiğini buradan sizlere aktarmış oluyoruz. Sayın Turgut Koç.
Sayın Başkan çok teşekkürler. Devam ediyorum. Sayın Selahattin Solmaz. Sayın Solmaz, Solmazlar Ambalaj ve Nov Yapı şirketlerinin yönetim kurulu başkanıdır. 2015 yılından itibaren inşaat sektöründe yüzlerce konut, iş yeri ve kentsel dönüşüm projesi ile faaliyet gösteren Nov Yapı firmasının kurucusudur. Sayın İbrahim Sağlam. Sayın Sağlam, 2018 yılından bu yana kurmuş olduğu hukuk bürosunda aktif olarak avukatlık hizmeti vermektedir. Özellikle spor hukuku ve uluslararası hukuk alanında uzmanlaşmıştır. Çok teşekkürler. Sayın Özkan Arseven. Sayın Arseven 1980 doğumludur. Özkan Arseven, Boğa Yat, Boğa Hukuk ve Bor Construction isimli firmaların sahibidir. Bu firmalar aracılığıyla denizcilik, hukuk ve inşaat sektöründe önemli projelere imza atmaktadır. Çok teşekkürler. Sayın Toygun Batallı. Sayın Batallı, tüm Türkiye'de faaliyet gösteren Akme Holding ve Akme Holding bünyesinde Artemis Halı, Artemis Yatak ve Etrofil İplik gibi sektörlerde yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmaktadır. Çok teşekkürler. Sayın Uğur Fora. Sayın Fora, fuarcılık ve reklam sektörünün deneyimli isimlerindendir. Sayın Uğur Fora, 2020 yılından bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çeşitli görevlerde bulunan bir bürokrattır. Çok teşekkürler. Sayın Orhan Özalp. Sayın Özalp, Deutsche Bank AŞ Türkiye Ülke Müdürü görevine ek olarak bankanın Orta Avrupa ve Balkanlar Yatırım Bankacılığı faaliyetlerinden sorumlu yöneticisidir. Çok teşekkürler. Sayın Görkem Bilgi. Sayın Bilgi, 2019 yılından bu yana savunma sanayi sektöründe BMC Grup'ta İş Geliştirme Direktörü olarak görev yapmaktadır. Savunma sanayi ve havacılık alanında faaliyet gösteren Aksel Grup şirketinin yönetim kurulu başkanıdır. Çok teşekkürler. Sayın Mustafa Mollaoğlu. Sayın Mollaoğlu, ağır sanayi önemli firmalarından BMS Çelik şirketinin yönetim kurulu üyesidir. İhracat sektöründe aktif olarak üst düzey pozisyonlarda yer alan Mustafa Mollaoğlu, Türkiye İhracatçılar Meclisi üyesidir. Çok teşekkürler. Sayın Murat Kılıç.
Sayın Kılıç, Dilek Grup ve Canan Kozmetik'in Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapmaktadır. Aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası Meclis Üyesidir. Çok teşekkürler. Sayın Esra Sayın. Sayın Esra Sayın, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olmuştur. 2001 yılından bu yana İstanbul Barosu'nda aktif olarak avukatlık görevine devam etmektedir. Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nde 2016-2019 yıllarında Denetleme Kurulu üyesidir. 2019-2022 döneminde Disiplin Kurulu üyesi olarak görev almıştır. Çok teşekkürler. Sayın Kaan Kasacı. Sayın Kasacı, 25 yıllık ticaret tecrübesine sahip olan Kasacı, yurt içi ve yurt dışında inşaat, turizm, gıda ve elektronik sektöründe iş hayatını sürdürmektedir. Son yıllarda dijital platformlara önemli yatırımlar yapmaktadır. Çok teşekkürler. Sayın Merve Öztopaloğlu. Sayın Topaloğlu 1982 İstanbul doğumludur. Kendi hukuk bürosunda mesleğini sürdüren Öztopaloğlu, Boğaziçi Yönetim AŞ'de genel müdür olarak görev yapmaktadır. Çok teşekkürler. Sayın Hakan Daltaban. Sayın Daltaban, IBT Solar ve Solina Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Enerji sektöründe uluslararası şirketlerde önemli girişimleri bulunmaktadır. Çok teşekkürler. Sayın Çağatay Abraş. Sayın Abraş, 1977 Bursa doğumludur. Vestel, Andersen, Ernst Young, United International ve Garanti Bankası gibi şirketlerde önemli roller üstlenmiş Sanko Holding CSO'sudur. Çok teşekkürler. Basın mensubu arkadaşlarımızın çekimleri sona erdikten sonra değerli yönetim kurulu üyelerimizi yerlerine davet edeceğim. Evet, canlı yayın kameralarına da engel olmadan fotoğraflarımızı alabiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Efendim, önce ön sırayı almak istiyorum yerlerine. Çok teşekkür ederim nezaketiniz için. Çok sağ olun efendim. Sayın Başkanı konuşmalarına devam etmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli Beşiktaşlılar, saygıdeğer basın mensupları, malumunuz Beşiktaş futbol başta olmak üzere çok sayıda branşta rekabet etmektedir. Ülkemizi birçok alanda Avrupa'da temsil etmektedir. Bünyesinde kadın ve erkek çok sayıda sporcu barındırmaktadır. Altyapılarında çok sayıda gencimizi yetiştirmektedir. 121 yıllık tarihinde olduğu gibi bugün de Türk sporuna çok sayıda değer kazandırmaktadır. Bizler bu misyon doğrultusunda Beşiktaş'ımıza yeni sponsorluklar getirmek ve bu sponsorluklarla kazanılacak başarıları artırarak devam ettirmek niyetindeyiz. Göreve gelmemiz halinde hayata geçirmek üzere iki güzide marka ile yapacağımız bu kapsamlı işbirliklerinin ön protokol anlaşmasını huzurlarınızda imzalıyoruz. Bu kapsamda kulübümüzün bünyesinde yer alan branşlarımızı ve altyapılarımızı sponsorluk destekleriyle güçlendirmek için çalışmaları tamamlamış bulunuyoruz. Ülkemizde dijital medyanın önemli markalarından olan Gain Media ile inşaat sektörünün önemli markalarından Rams Türkiye işbirliklerimizi sizlere gururla duyurmak istiyorum. Her iki değerli marka da farklı branşlar ve altyapılarımızda kulübümüzün büyük destekçisi olacaktır. Ayrıca Tüpraş Stadyumu için de kendileriyle taraftarlarımızı sevindirecek farklı belirli işbirliklerimiz olacak. Bu vesileyle tekrar belirtmek isterim ki daha kolay ulaşılabilir bilet fiyatlarını özellikle genç taraftarlarımıza sunabilmeyi planlıyoruz. Özellikle kapalı tribünü eski, kalabalık ve coşkulu haline getirmeyi istiyoruz. Beşiktaş'ımızın mali ve idari olarak ayağa kalkacağı bu dönemde kulübümüze desteklerinden dolayı Gain Media Grubu ve Rams Türkiye'ye teşekkür ediyor. İlgili ön protokolleri huzurlarınızda imzalamak için kendilerini sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkürler Sayın Başkan.
Değerli sponsorlarımızı sahneye davet etmek istiyorum. İlk olarak Game Media Basın İlişkileri Direktörü Sayın Seda Ulu ve Rams Türkiye CEO'su Sayın Cem Ciritçi Beyefendi'yi alkışlarla sahneye davet ettim. Çok teşekkür ediyorum. Evet, ilk önce değerli konuklar, Game Media Basın İlişkileri Direktörü Sayın Seda Ulu ön protokol anlaşmasını imzalayacak. Ardından Rams Türkiye CEO'su Sayın Cem Ciritçi ön protokolü imzalayacak. Beşiktaş'ımıza, tüm camiamıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Çok teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim sizlere. Ve duygu ve düşüncelerini almak isteriz değerli sponsorlarımızın. İlk olarak Seda Hanım'a ben mikrofonu uzatmak istiyorum.
Sayın Başkan adayımız, değerli misafirler, Beşiktaş camiasının kıymetli üyeleri ve basın mensupları. Bugün burada Gain ailesi olarak sizlerle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Gain olarak dijital içerik dünyasında yenilikçi bir yaklaşım ve kaliteli içerik üretimi anlayışımız ile kısa sürede önemli bir yer edindik. Bugün de burada sorumluluk bilincimiz ve toplumsal faydaya olan inancımız ile Türk sporunun en eski ve en köklü camialarından biri olan Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne katkı sağlamak amacıyla bir araya geldik. Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkan Adayı Sayın Serdal Adalı'nın genel kurulda başkan seçilmesi halinde Beşiktaş ile bir sponsorluk anlaşmasına yönelik ön protokol imzaladığımızı büyük bir mutlulukla duyuruyoruz. Gain olarak Beşiktaş gibi büyük bir kulübün yanında olmaktan hem sporun hem de kulübün başarılarına katkıda bulunmak için sabırsızlanıyoruz. Bu işbirliğinin Beşiktaş camiasına ve Türk sporuna hayırlı olmasını temenni ederim. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyor. Hepinizi en içten dileklerimle selamlıyorum.
Sayın Seda Ulu'ya çok teşekkür ederiz. Şimdi de söz Rams Türkiye CEO'su Sayın Cem Ciritçi'de.
Sayın Başkan Adayım, Yönetim Kurulu üyeleri, saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları. Rams olarak 35 yılı aşkın süredir inşaat sektöründe ve diğer farklı 6 sektörde hizmet veriyoruz. Hizmetlerimiz yaklaşık 6 farklı ülkede devam etmektedir ve 25 bin üzerinde çalışanımız bulunmaktadır. Sporun birleştirici gücüne yürekten inanıyoruz. Bu kapsamda Rams olarak gerek kulüpler, gerek federasyonlar, futbol, basketbol, voleybol ve satranç olmak üzere geniş bir yelpazede iş birlikteliklerini hayata geçiriyoruz.
Bugün burada Türk sporunun en köklü ve nadide camialarından Beşiktaş'a katkı sağlamak için bir araya geldik. Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkan Adayı Sayın Serdal Adalı'nın genel kurulda başkan seçilmesi halinde Beşiktaş ile sponsorluk anlaşmamızı hayata geçireceğimizi duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Bu vesileyle ön protokolümüzün hayırlı olmasını temenni ediyorum. Detayları daha sonra belirlenecek olan bu işbirliğinin Beşiktaş ailesine ve Türk sporuna önemli katkılar sağlayacağını düşünüyoruz. Rams olarak sporun her alanındaki sürdürülebilir başarının ve toplumsal faydanın bir parçası olmaya devam edeceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu anlamlı birliktelikte emeği geçen herkese teşekkürler ediyorum. Saygılar.
Evet, biz de değerli sponsorlarımıza desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorsunuz. Bir fotoğraf almayı teklif ediyorum. Sayın Başkanımı ortada kalmasını rica ediyorum. Hemen bistroyu alalım. Çok teşekkürler. Evet. Game Media Basın İlişkileri Direktörü Sayın Seda Ulu ve Rams Türkiye CEO'su Sayın Cem Ciritçi ön protokol sözleşmesini imzaladılar. Beşiktaş Kulübü'ne desteklerinden ötürü çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendilerine bir alkış göndermek istiyoruz. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sayın Başkan, size de çok teşekkür ederiz. Yönetim Kurulu üyelerine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, basın toplantımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beşiktaş Kulübü'ne hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sayın Adalı'ya ve tüm yönetim kurulu üyelerimize başarılar dilerim. Hoşçakalın.